Bu After Effects eğitiminde ekranda gördüğünüz yazı animasyonunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu animasyon üzerinde aslında bir path var, çizdiğimiz bir mask var ve bu mask etrafında bu metnin ilerlemesini sağlayacağız. Öncelikle yeni bir kompozisyon oluşturuyorum ve metin aracını alıyorum. Bir metin yazalım. Metini şöyle yazdım, lorem ipsum olarak yazdım. Bunun düzenlemelerini, metin düzenlemelerini siz kendinize göre yapabilirsiniz, sahnenize göre. Bu metin animasyonunu istediğimiz şekil üzerine entegre edebiliyoruz. Zaten bunları sırasıyla deneyeceğiz. Öncelikle Rectangle Tool aracını seçelim, Rounded, ve sahneye bunu çiziyorum. Metinden bağımsız olarak çizin, görünmemesinin önemi yok. Ve sol tarafta Text kısmına geliyorum. Solundaki ikona tıklıyorum. Path Options kısmının ikonuna tıklıyorum ve burada bir Path seçeneği göreceksiniz. Bu Path seçeneğinin karşısında None değeri olacak. Bu None değerinin üzerine tıkladığımızda ise bize sahnede olan maskların isimlerini gösterecek. Şu anda bir tane mask olduğu için sadece bir maskı gösteriyor. Bunun üzerine tıklıyorum ve gördüğünüz gibi aslında yapmak istediğimiz şeyi en temel düzeyde yapmış oluyoruz. Varsayılan olarak metinleri çizdiğimiz alanın içerisine koydu. Bizim bu metinleri çizdiğimiz maskın dışına çıkarmamız gerekiyor. Off değerini 10 yapacağım. Çünkü bu özelliğin adı Reverse Path, yani çizgiyi ters çevir anlamına geliyor. Off'u 10 yaptığımda metinler çizdiğimiz maskın dışına taşınacak. Karakter panelinden metin üzerindeki oynamaları yapabilirsiniz istediğiniz gibi. Ve bu metinleri hareketlendirmek istediğinizde buradaki First Margin özelliğini kullanacağız. Yani bu özelliği arttırdığımda bakın kelimelerin de kaydığını görüyoruz. Bu ne demek oluyor peki? Bu özelliği keyframe verdiğimde bu metni hareketlendirmiş olacağız. Hemen bir örneğini yapalım. Bu değer 0 iken solundaki ikona tıklıyorum. Buraya bir keyframe oluşturdu. Timeline çizgimi biraz ileri alıyorum ve bu değeri artırıyorum. Şimdi bakalım. Gayet güzel bir şekilde kayıyor. Bunu hızlandırmamız mümkün. Şöyle keyframe'i biraz daha yakınlaştırırsak eğer hızlandırmış olacağız. Daha uzun sürede sürsün isterseniz keyframe'in arasını açabilirsiniz. Ancak bu sefer de hızlandırmak için bu değeri biraz daha artırmamız gerekiyor. Daha da artıralım ve nasıl bir örnek olduğuna bakalım. Eğer Motion Blur özelliğini aktifleştirirseniz şu ikona tıklayarak ve aynı zamanda bunun da işaretli olması gerekiyor. Böylece şu kayım esnasında bakın şu M harfine dikkat edin. Hızlı bir şekilde bu hizaya geçerken Motion Blur etkisiyle daha güzel görünecek. M harfine dikkat edin. M harfi diğer tarafa doğru geçerken hızlı geçtiği için Motion Blur etkisinde kalıyor. Bu da görsel üzerinde daha doğal görünmesini sağlıyor. Bu hareketli metnin temel kullanımı bu şekilde. İstersek bunu genişletebiliriz. Hemen bir örnek yapalım. Rectangle Tool'u çizdiğimiz noktada Ellipse Tool'u alıyorum bu sefer ve Shift tuşuna basarak tam daire çizebilirsiniz. Bırakıyorum ve az önce Mask 1'i seçtiğim kısma geliyorum. Bu sefer Mask 2'yi seçiyorum. Hızlı bir şekilde ona geçmiş oldu. Tabii fontun boyutu bu çizdiğimiz alana büyük geldiği için karakter panelinden bu fontun boyutunu da küçültmemiz gerekiyor. Şimdi oynatalım tekrar, bakalım nasıl bir örnek oldu. Gayet güzel görünüyor.
Tabii ki motion blur etkisi de olduğu için çok daha akıcı görünüyor diyebiliriz. Dilerseniz tabii ki projenize göre bu motion blur etkisini kapatabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Kapattığımız takdirde motion blur görünmeyecek. Açtığımızda bu etkiyi göreceğiz. Bu masking'i biraz daha genişletebiliriz. Bir örnek daha göstereceğim. Bu sefer metinlerin kendi çizdiğimiz path üzerinde, çizgi üzerinde ilerlemesini sağlayacağız. Bunun için pen aracını seçiyorum ve herhangi bir şekli çizebilirim. Şöyle bir çizgi çizdim ve benim amacım aslında bu çizgi boyunca kelimelerin ilerlemesini sağlamak ve sahneden çıkması. Bu çizgileri sahne içerisine de koyabilirsiniz. Bu sefer ne olacak? Nasıl ki dairenin etrafında dönüyor metinler, bu sefer de bu çizginin etrafında dönecek. Yine mask'ı seçebileceğimiz alana tıklıyorum ve bu sefer en son çizdiğimiz mask'ı, yani mask 3'ü seçiyorum. Bakın çizgi otomatik olarak buraya geldi. Diğer maskları silebilirim de bu arada. Zaten oynattığımda bu masklar görünmüyor. Önceki iki mask'ı siliyorum sahne daha temiz olsun diye. Ve başa alıyorum, oynatıyorum. Bakalım nasıl bir sonuç olmuş. Kelimeler çizdiğim çizgi boyunca ilerliyorlar. Sonunda durdu çünkü keyframe burada sona eriyor. Biraz daha ilerletebilirim tabii ki. Sahnenin dışına çıkacak kadar ilerlettim. Şimdi tekrar bakalım. Gördüğünüz gibi sahnenin dışına çıkıyor ve işlem tamamlanıyor. Bu çizgiler üzerinde düzenleme de yapabilirim. Bir de şöyle bir örnekle bakalım nasıl bir görüntü sağlayacak bize. Tekrar oynatacağım. Bence gayet güzel görünüyor. Evet, bu şekilde sahne üzerindeki metinleri pen aracıyla, daireyle, rectangle'la veya diğer maske araçlarıyla çizdiğimiz çizgilerin çevresinden bu şekilde geçiriyoruz. Bu videomuz bu kadar. Dilerim faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere.